Bütün temiz vicdanlar ve selim fıtratlar Kur'an'ın Allah'ın kelamı olduğunu tasdik eder. Çünkü kalbin huzuru ve vicdanın tatmin olması ancak Kur'an'ın nuruyla olur. İnsanın yaratılışı hal diliyle Kur'an'a yaratılışımızın kemali sensiz olamaz der. Vicdanı temiz olan insan hakikati görünce ona karşı meyleder ve gerçeği söyler. Batıla karşı bağlılık gösteremez. Zaten bu sıfattaki kişinin maksadı gerçeği bulmaktır. Bu insanlar başka dinlere mensup olsalar da insaf ile gerçeği konuşmaktan kaçınmazlar. Hem kemal odur ki dost değil düşman onu takdir etsin. İşte bu bahiste Kur'an'ın kemalini takdir eden yabancı filozofların ve dünya çapında binlerce ilim adamının Kur'an ve kanunları hakkındaki görüşlerinden bazılarını beyan edeceğiz. Onlar bu sözlerle Kur'an'ın hakkaniyetine canlı şahitler olmuşlardır. Sana muasır bir vücut olamadığımdan müteessirim ey Muhammed. Muhtelif devirlerde beşeriyeti idare etmek için Allah tarafından geldiği iddia olunan bütün indirilmiş semavi kitapları tam ve etrafıyla tetkik ettimse de tahrif olundukları için hiçbirisinde aradığım hikmet ve tam isabeti göremedim. Bu kanunlar değil bir cemiyet, bir hane halkının saadetini bile temin edecek mahiyetten pek uzaktır. Lakin Muhammedilerin Kur'an'ı bu kayıttan azadedir. Ben Kur'an'ı her cihetten tetkik ettim. Her kelimesinde büyük hikmetler gördüm.
Muhammedilerin düşmanları bu kitabın Muhammed'in zatının eseri olduğunu iddia ediyorlarsa da en mükemmel bir dimadan böyle bir harikanın meydana gelebileceğini iddia etmek, hakikatlere göz kapayarak kin ve garaza alet olmak manasını ifade eder ki bu da ilim ve hikmetle izah edilemez. Ben şunu iddia ediyorum ki Muhammed mümtaz bir kuvvettir. İlahi kudretin böyle ikinci bir vücudu imkan sahasına getirmesi ihtimalden uzaktır. Seninle aynı asırda yaşayamadığımdan dolayı müteessirim ey Muhammed. Muallimi ve naşiri olduğun bu kitap senin değildir. O ilahidir. Bu kitabın ilahi olduğunu inkâr etmek, mevzu ilimlerin batıllığını ileri sürmek kadar gülünçtür. Bunun için beşeriyet senin gibi mümtaz bir kudreti bir defa görmüş, bundan sonra göremeyecektir. Ben heybetli huzurunda kemâl-i hürmetle eğilirim. Prens Bismarck. Meşhur araştırmacı, müsteşrik, Arap edebiyatı mütehassısı Doktor Maurice şöyle diyor: Bizans Hristiyanlarını içine düştükleri batıl itikatlar çıkmaz sokağından ancak Arabistan'ın Hira dağında yükselen ses kurtarabilmiştir. İlahi kelimeyi en ulvi makama yükselten ses bu ses idi. Fakat Rumlar bu sesi dinleyememişlerdi. Bu ses insanlara en temiz ve en doğru dini talim ediyordu. Kur'an nedir? Her tenkidin üstünde bir fesahat ve belagat mucizesidir. Kur'an'ın 1 milyar Müslümanın göğsünü haklı bir gururla kabartan meziyeti, onun her manayı en güzel bir şekilde ifade etmesi itibariyle indirilmiş kitapların en mükemmeli ve ezeli olmasıdır. Hayır, daha ileri gidebiliriz. Kur'an, ezeli kudretin inayetiyle insana bahşettiği semavi kitapların en güzelidir.
Beşeriyetin refahı noktayı nazarından Kur'an'ın beyanatı Yunan felsefesinin ifadelerinden pek ziyade ulvidir. Kur'an arz ve semanın yaratıcısına hamd ve şükranla doludur. Mister. John Davenport, Hazreti Muhammed ve Kur'an-ı Kerim ismindeki eserinde Kur'an-ı Kerim'den bahsederken şu sözleri söylüyor. Kur'an'ın sayısız özellikleri içinde bilhassa ikisi fevkalade mühimdir. 1. Allah'ın büyüklüğünü ifade eden ayetlerin ahengindeki ulviyettir. Kur'an-ı Kerim beşeri zaaflardan herhangi birisini Allah'a isnattan münezzehtir. 2. Kur'an başından sonuna kadar beli olmayan, ahlaka aykırı yahut terbiyeye muhalif fikirlerden, cümlelerden ve hikâyelerden tamamen münezzehtir. Halbuki bütün bu noksanlıklar ve kusurlar Hristiyanların ellerindeki tahrif edilmiş Kitab-ı Mukaddes'te bollukla vardır. John Davenport. Carlyle şöyle diyor: Kur'an'ı bir kere dikkatle okursanız onun özelliklerini göstermeye başladığını görürsünüz. Kur'an'ın güzelliği diğer bütün edebi eserlerin güzelliklerinden fark edilir. Kur'an'ın başlıca hususiyetlerinden biri onun asliyetidir. Benim fikir ve kanaatime göre Kur'an baştan sona samimiyet ve hakkaniyetle doludur. Hazreti Muhammed'in cihana tebliğ ettiği davet hak ve hakikattir. Carlyle.
İngiltere'nin en meşhur ve en büyük tarihçilerinden Edward Gibbon, Roma İmparatorluğu'nun Gerilemesi ve Çöküşü adlı eserinde şöyle diyor. Ganj Nehri ile Atlas Okyanusu arasındaki memleketler Kur'an'ı bir temel kanunlar ve onun hükümlerini de hayatın ruhu olarak tanımışlardır. Kur'an'ın nazarında kuvvetli bir hükümdarla zavallı bir fakir arasında fark yoktur. Kur'an bu gibi esaslar üzerinde öyle bir sistemi vücuda getirmiştir ki dünyada bir benzeri yoktur. Müslümanlığın esası teslisi ve Allah'ın cisim olduğunu ve vahdet-i vücut akidesini reddetmektedir. Kur'an bu gibi karışıklıklardan, belirsizliklerden azadedir. Kur'an Allah'ın birliğine en kuvvetli delildir. Müslümanlık belki bugünkü fikrimizin seviyesinden çok daha yüksek bir dindir. Edward Gibbon. Kur'an'ın telkin ve Hazreti Muhammed'in tebliğ ettiği esaslardan mükemmel bir ahlak kitabı vücut bulur. Kur'an hakikatlerinin muhtelif memleketlerde insanlığa ettiği iyiliği ve sonra da Allah'a yaklaşmak isteyen insanları Cenab-ı Hakk'a ulaştırdığını inkâr etmek mümkün değildir. Yaratıcının hukuku ile yaratılmışın hukuku ancak Müslümanlık tarafından mükemmel bir surette tarif olunmuştur. Bunu yalnız Müslümanlar değil, Hristiyanlar da, Museviler de itiraf ediyorlar. Marmadüke Picktahall. Yeni keşiflerin veya ilmin yardımıyla hallolunan yahut halline uğraşılan meseleler arasında hiçbir mesele yoktur ki İslamiyetin esaslarına taarruz etsin.
Bizim Hristiyanlığı tabiat kanunları ile telif için sarf ettiğimiz mesaiye mukabil Kur'an-ı Kerim ve Kur'an'ın talimiyle tabiat kanunları arasında tam bir ahenk görülmektedir. Kur'an her hürmete layık olan eserdir. Levazaune. Kur'an Arapçanın en mükemmel ve pek sağlam bir eseridir. Müslümanların itikadı veçile bir insan kalemi bu mucize eseri vücuda getiremez. Kur'an bizatihi daimi bir mucizedir. Hem öyle bir mucize ki ölüleri diriltmekten daha yüksektir. Bu mukaddes kitabın ta kendisi menşeinin semavi olduğunu ispata kâfidir. Muhammed bu mucizeye dayanarak bir peygamber olarak tanınmasını istemiştir. Arabistan'ın çıplak ve kısır çöllerini aydınlatan, şair ve hatiplere meydan okuyan Kur'an'ın bir ayetine bir benzer istemiş, hiçbir kimse bu meydan okumaya karşı gelememişti. Corsele. Kur'an ayetlerini indiriliş tarihine göre tercüme ve tertip eden İngiltere'nin en mutaassıp papazlarından Rodwel şu hakikatleri itiraf ediyor. Kur'an Arabistan'ın basit bedevilerini öyle bir değişikliğe uğratmıştır ki bunların adeta sihirlendiklerini zannedersiniz. Hristiyanların anlayışına göre Kur'an'ın nazil olmuş bir kitap olduğunu inkâr edecek olsak bile Kur'an putperestliği imha, Allah'ın birliği inancını tesis, cinlere, perilere, taşlara ibadeti kaldırma, çocukları diri diri gömmek gibi vahşi adetleri ve bütün hurafeleri izale ile bütün Araplar için ilahi lütuf ve nimet olmuştur. Kur'an bu sebeplerden her türlü övgüye layıktır. Rodwel.
İslam peygamberinin seciyesini aydınlatan Kur'an ayetleri son derece mükemmel ve son derece tesirlidir. Bu kısım ayetler Müslümanlığın ahlaki kaidelerini ifade eder. Fakat bu kaideler bir iki sureye münhasır değildir. İnsafsızlık, yalancılık, hırs, israf, fuhuş, hıyanet, gıybet bunların hepsi Kur'an tarafından en şiddetli surette yasaklanmış ve bunlar rezaletin ta kendisi bilinmiştir. Diğer taraftan hüsnü niyet sahibi olmak, başkalarına iyilik etmek, iffet, haya, müsamaha, sabır ve tahammül, iktisat, doğruluk, istikamet, sulhperverlik, hakperestlik, her şeyden fazla Cenab-ı Hakk'a itimat ve tevekkül, Allah'a itaat. Müslümanlık nazarında hakiki iman esasları ve hakiki bir müminin başlıca sıfatları olarak gösterilmiştir. Resul-i Ekrem idrak ve şuur timsalidir. Joachim. İşte Kur'an hakkında batılı filozofların görüşlerinden bir kısmını işittin. Bütün filozofların sözlerini toplasak ciltler dolusu kitap olur. Biz sadece denizden bir damlayı gösterdik. Acaba hiç mümkün müdür ki bu kadar filozof ve bilim adamları yanılsın? Haşa, içinde hurafeler olan bir kitabı hak ve hakikat madeni zannetsin. Bu mümkün değildir. O halde geriye sadece tek bir seçenek kalıyor ki o da Kur'an'ın Allah'ın kitabı olmasıdır.